Ben şu an bu cuma günü biliyorsunuz. Cuma günün ikinci videosunu çekiyorum. Elimi kayıt tuşuna basacaktım. Tabi yanlış tuşa bastım. Videoyu bitir tuşuna bastım. Arkadaşlar, sizce niye kaydı durdurdum? Çünkü ev bulmak için. Ve buldum. Ama çok yoruldum. Arkadaşlar, inşallah bu da bir şaka değildir. Yani ben şu an gerçekten bir ev görüyorsam çok güzel. Arkadaşlar, çok güzel olacak. Bu ne? Bu evde kalabilirsin. Ben şakacı değilim. Keşke benim olsaydı. Keşke bu ev benim olsaydı. Ama benim olmadı. Bir de bu ne? Burada zıplamak istiyorum. Zıplayacağım. Bu ne? Eve iyi ki bakmışım. Hem burası şey, hem de burası toprak. Bu nasıl bir ev ya? Tamam, çalışıyor arkadaşlar. Ben en üste çıkıp geliyorum. Arkadaşlar, şimdi burası yüksek ama burası yetmez. Bakın, ev hala gözüküyor. O zaman biz çıkalım. Öyle değil mi arkadaşlar? Çıkalım da çıkalım. Çıkalım da çıkalım. Çıkalım da çıkalım. Çıkalım da çıkalım. Dünyayı görüyor musunuz? Yüz yuvarlak. Ve şimdi hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar, güneşe çıkalım mı? He? Ben güneşe gidiyorum. Hadi bay bay. Ay, çok sıcak. İşte ben piştim şurada. Şuna bakın, çok yakınım. Piştim, onun için ben atlıyorum. La, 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 la. Biraz uzun sürecek arkadaşlar. Hayır, ne yaptım ben? Olmadı. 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 Ama niye olmadı? Niye olmadı ya? Üf üf üf. O da soğuk ha gerçekten yani. Şu an bir de galiba cam açık. Ne oluyor? Ya ben niye düştüm buraya ya? Hop. En yüksekten atlayacağım. O zaman en yüksekten atlamayayım. Bu kadar atlayayım yeter. Gökleri delerim. Ya yeter lan artık. Arkadaşlar, ben bu slime'ı büyüteceğim ya. Kim yapmışsa küçük yapmış. Bak, slime'ı kırdım. Şuraları kır. Yani bu slime atlama yerini kim yaptıysa gerçekten teşekkür ederim. Ama az yapmış. Allah Allah. Ben şurayı bir büyütüp geleyim. Ve evet, şuraya görmüş olduğunuz alanı şu an slime'la dolduruyorum.
Psikopat mısın Kazım dayı söyle. Şimdi atlıyorum. Her köşede kameralar, bu ne hal böyle. Bıyıkların kaytan. Her köşede kameralar, bu ne hal böyle. Bıyıkların kaytan. Sana her gün bayram. Mustaların egemen geliyor. Çekiliyor ama şöyle. Hele bir bıyıklı Gazi Mustafa. Ne düşünüyorsun bu hususta? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında, gecenin bir vaktinde, yıldızların altında oturup ağladın mı? Yaşını dökmedin mi yar? Sen sevdalık etmedin mi? Seni hiç acı çekmedin. Cevaplıyorum. Çektim. Kuzey Yıldızı'nda Kuzey orada atladığı zaman, Emin'le Osman kavga ettiği zaman, İban da şeklinde gülmediği zaman bu filmin bir anlamı yok. Bir de burada sandık var. Ana! Bakın bu evi yapan kişi eşyalarını bana bırakmış da niye Nether bloğundan yapmış bilmiyorum. Hadi ben de ona slime verdim. Ama slime'ı kendisiyle götürmüş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay. Belki ben bu evi kendime geliştiririm. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. He, bu arada arkadaşlar, kuzenimin kanalında 9 abone var. Eğer siz de abone olursanız çok sevinirim. Ve daha sadece 2 videolar var ama yükselecekler, bunu biliyorum. Aboneleri az diye çekmiyorlar artık. Eğer aboneleri fazla olursa çekecekler. Siz de şu an kuzenimin kanalına abone olabilirsiniz. Linkini açıklama kısmında bırakacağım. Hatta şimdi de söyleyeyim arkadaşlar. Google'a girin. Ay Google diyorum ya. YouTube'a girip Zeynep Tunç yazarsanız çıkacak zaten arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.